İnşallah ben Dominik'e gideceğim sevgili Furkan. Acun abinin davetiyle teşekkür
Aa, iyi yolculuklar İhsan.
Çok güzel.
ederim.
Çok güzel.
İyi eğlenceler.
Dominik'te Birleşme Partisi'nde oradaki yarışmacılar şarkı söyleyecek ya. Bugünkü performansından dolayı Gizem'i tebrik ediyorum dedikten sonra gerçekten içimden şunu istiyorum, kalbimden de istiyorum. Bence Gizem birleşmeyi hak etti.
Bence de.
Özellikle oradaki kadın yarışmacılar, üst üste önemli kadın yarışmacılar Sema ve Nagihan gittikten sonra gösterdiği performans oradaki kadınlara muazzam.
Kesinlikle.
Gizem'in ekstra muazzam performansı var. Bugün tek oyun kaybetti, onu saymıyorum. Hikmet'e karşı erkeklerle oynadı. Çıktığı dört oyun dördünde kazandı. Geçen gün de böyle bir performans sergilemişti. Ben Dominik'te sevgili Gizem'in güzel bir elbiseyle şarkı söylemesini çok istiyorum.
İnşallah. Ben de yüzde yüz kalbimden geçen bu.
Çok istiyorum.
Umarım.
Şimdi şöyle bir durum var zaten. Gizem bugün de beşte dört yaptı. Geçen gün de beşte dört yaptı.
Evet.
Nagihan'la Sema'nın olmadığı zaman diliminde. Şimdi bu kadın gerçekten demek ki başarılı bir yarışmacı yani. Karşı tarafta da kolay rakipler yok.
Yani yazılmaz inşallah diye tahmin ediyorum artık.
Yani yendiği isimlere bakalım. Nisa'yı yeniyor. Bu oyunda çok güçlü olan bir Evrim'i yeniyor. Ayşe'yi yeniyor. Seda'yı yeniyor.
Ve aşırı zor bir oyundu Furkan bu.
Yeniyor da yeniyor yani.
Bence Survivor'daki, yani benim İhsan beni hatırlamıyor Survivor'dan ama.
Yeniyor da yeniyor, evet.
Hatırlamıyor mu?
<laughs> Hatırlamıyormuş.
Şaka mı yapıyorsun?
En zor oyundu. <laughs> İhsan gülme. En zor oyundu. Murat abi bana sorsan bütün arkadaşlarım bilir. Çıktığımda da söyledim. İki kere iki, yani istediğim kadar çamura batayım, suya, yani suda boğulayım. Aynı şey değil. Bu oyun benim Survivor'da oynadığım en zor oyundu. İnsanı böyle ee, hani ıkın ıkın ittir. Yani çok zor bir oyun gerçekten. O yüzden ekstra çok da güçlüymüş Gizem. Hani böyle hep diyoruz ya güçlü kadın, hani hızlı olabilir ama güç de yeterli mi vesaire. Fiziği de gayet düzgün. Hani şey olarak güç anlamında belki Gizem'den çok fazla böyle performans beklemiyorlardı. Helal olsun Gizem, çok zor oyundu.
Hanzadeciğim ben seni Survivor'dan çok hatırlıyorum.
<laughs> Sen hatırla, insan hatırlamıyor.
İhsan kardeşime hiç katılmıyorum.
Abi ben şimdi Hanzade on küsur yıllık arkadaşım abi.
Hayır, hayır anladım. Ama Survivor'dan çok hatırlıyorum seni.
Yani o yüzden.
Özellikle ağlamalarından.
Evet.
O sen ağlarken bütün Türkiye gerçekten diyorum o senin senin ağlaman bak çok enteresan.
Ağlamaları.
Bazıları bazıları yapmacık gelir ağlarken. Senin ağlaman hiç yapmacık gelmiyordu bana mesela.
Ben içten ağlarım.
Yani inanılmaz.
Böyle Hanzade böyle ağlıyordu.
Ben bayağı ağlarım ağladığımda.
Evet evet. Hiç yapmacık ya ama
Abi sen ünlü erkeklerine kesin bir şey söyleyeceksindir bu arada.
kime?
Ünlüler erkeklerine.
Tabii canım söylemeden olma.
Buyur abi.
Dur notumu almışım. Heh. Dur bir
Yanıyor.
Ben
Not,
dakika kafamı.
gel, ben sana orta açayım Murat abi.
not yanıyor orada.
Orta açayım.
Tamam.
Hikmet üçte üç, Berkan üçte üç, Ogeday üçte üç, Gökhan ikide iki.
Evet.
Ve bir beraberlik.
Gerçekten gönüllü erkekleri yine bu oyuna da damgasını vurdu.
Evet.
Ünlülerin erkekleri yok Bora'ymış, yok tansiyonmuş, yok dilaltı hapıymış, şekermiş.
Tabii. Evet. Pası attın.
Bu işleri bırakacaksınız abi. Bu işleri bırakacaksınız. Hepiniz gencecik adamlarsınız orada. O yüzden çıkacaksınız sahaya, maçı alacaksınız.
Bak notumu almışım. Geleneksel Erkekler Kaybetme Festivali.
Ünlülerde geleneksel erkekler kaybetme festivali.
Bugün de devam ediyor.
Bu festival tüm hızıyla devam ediyor. Yani durmak bilmiyor yani. Festival için tabii
kırk gün kırk gece sürüyor.
Bazen öyle uzar ya festivaller.
kırk gün kırk gece devam ediyor. Ve şimdi kadınlar yine kazanıyor. Fakat erkeklerin performansı inanılır gibi değil. Yani anlatılır gibi değil. Kelimeler kifayetsiz kalıyor. Hemen e, sizle paylaşayım müsaade ederseniz. Perviz üçte sıfır. Barış ikide sıfır. Mert üçte sıfır. Atakan birde sıfır. Bora ikide sıfır. Zero spor. Yani bunların bu zero olayları ne zaman bitecek merakla bekliyorum yani. Ha kadınlar da sürekli başarılar.
Yutan, a bravo. Tam zerolar yalnız.
Evet.
Yutan eleman gibiler.
Evet.
Yani takımı da yutuyorlar komple yani.
Tabii.
Hani bunların sıfırları takımı da yutuyor yani.
Şimdi zero sıfır derken bir de bu güç oyunu biliyorsun.
Evet.
Güç oyununda çok güçlü erkekler var o takımda. Onların ortaya çıkıp bu oyunu da almaları gerekiyordu. Onu da yapamadılar. Mesela Best of'ta yapamadılar. Şimdi hayretler içerisinde izledim ben. Ve bu yüzden de ünlülerin, erkeklerin artık bir şekilde kendilerine gelmeleri ve artık yani biz Survivor'dayız bir şeyler yapalım demeleri falan lazım.